Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> bugün 14.3 çıktı, onu demek istedim. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Geldi böyle falan. Şöyle skinler tek tek. Şöyle işte. Yenilik yok arkadaşlar. Önümüzdeki hafta şey çıkabilir. Ne desem. Onu 15.0 bu 7 çıkabilir. Onu söyleyeyim. Dedim ki aşağıda linki bulabilirsiniz. Tek skinler ve bug'lar düzeltildi. 15 nokta ay 15 13.0 bu 7'de umarım yenilik gelir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.